Survivor All Star gönüllülerden elenen isim belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Survivor'da ödül oyunu öncesinde dörtlü düello oyunu oynandı. Bu oyunda Batuhan'la İsmail, Adilhan'la Efecan oynadı. Bu turda rakiplerini mağlup ederek Survivor'da kalmaya garantileyen isimler Efecan ve İsmail oldu. Batuhan ve Adilhan final turuna kaldı. Ödül oyununda ise Survivor'ın en zevkli oyunlarından biri olan Köpükte Kayma oyunu vardı. Mücadele başa baş gitse de kırmızı takım oyun ağırlığını koydu ve ödül oyununu kazandı. Düello'da ise atışları Adilhan seçti. Yarışmacılar düelloyu kazanmak için ellerinden geleni yaptı. Oyun sonunda rakibine boyun eğen ve Survivor 2025'e veda eden isim Adilhan oldu. Peki sizce Survivor 2025'e hangi isim veda etmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.